Otomobillerin çarpışması sonucu 7 kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu yaşanan kazada 5'i çocuk, 7 kişi yaralandı. Kaza Siverek-Hilvan Karayolu 7. kilometresinde yaşandı. Alınan bilgilere göre Mehmet Zini Güneç idaresindeki otomobil önünde seyir halinde bulunan Ali Kojik'in kullandığı otomobille çarpıştı. Kazada otomobil sürücüsüyle otomobilde bulunan Mülkiye Berat, Muhammed, Ertuğrul Alican ve Berfin İkra Kojik yaralandı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda sağlık ve polis ekibi yönlendirildi. Yaralılar ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Acil serviste tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu belirtildi. Kazayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.